Herkese merhaba dostlarım. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Solmaz Bölükbaşı. Bugün sizlerle her hafta sonu yaptığımız gibi Amerikan borsalarını genel itibariyle değerlendiriyor olacağız. Haftaya açıklanacak önemli ekonomik verileri ve bu verilerin endekse ve Amerikan borsasındaki hisselere olabilecek etkilerini beraberce teknik anlamda detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bu sayede pozisyonlarımızı değiştirme, yeni pozisyon oluşturma, bazı pozisyonlarımızı kapatma veya pozisyonlarımıza ilaveler yapma konusunda bir öngörüye sahip olacağımızı düşünüyorum. O yüzden sizler için bu videoyu çekiyorum. Lütfen videoyu beğenmeyi ve tanıdıklarınızla paylaşmayı unutmayın. Bu benim için çok önemli. Ayrıca e, videonun altına sorularınız varsa lütfen onları yazın. İncelememi istediğiniz hisseler varsa onları da lütfen yazın. Şimdi isterseniz gelin geçen hafta neler oldu kısaca bir ona bakalım. Geçen hafta Nasdaq yüzde yediden fazla yükseliş gösterirken S and P beş yüzde yüzde beşin üzerinde yükseldi. Bizim borsamızda BIST yüzde yaklaşık yüzde üçe yakın bir yükseliş sağladı. Peki Amerikan borsalarındaki bu yükselişin temel sebepleri nelerdi? Amerika ile Çin arasında vergi ateşkesi olduğunu biliyoruz doksan günlük ve bu, e, vergi ateşkesi bir pozitif yansıma sağladı Amerikan borsası hisselerine. Ayrıca bu hafta açıklanmış olan enflasyon verileri de beklenenin altında gelince birazcık daha borsadaki hisseler rahatladı ve yükselmeye devam ettiler. Bunun dışında e, bu verilerle birlikte gitmeye çalışsa dahi aslında önümüzdeki haftalarda bizi bekleyen, e, sıkıntılı süreçler oluşabilir. Birazdan sizlerle onlardan bahsedeceğim. Ee, özellikle Moody's'in yüz sekiz yıldır Amerika'ya verdiği kredi notu A A A idi ve ilk defa o kredi notunu A A bire düşürdü. Bunu düşürmesinin sebebi Amerika'nın iki bin otuz beş yılında, e, borçlanmasının artacağını ve o borçlanma seviyesinin notunu düşürdüğünü açıkladı. Bunu beklediğini ve bunun notunu düşürmesine neden olduğunu açıkladı. Bunun dışında da e, Michigan Üniversitesi'nin Tüketici Güven Endeksi, e, araştırması var. Onunla ilgili paylaşımlarına göre tüketici güveninin de düştüğü ortaya çıktı. Bunların hepsi borsalarını etkileyebilecek, negatif anlamda etkileyebilecek durumlardan bir tanesi. E bir de enflasyon beklentileri de yüzde altının üzerine çıkınca genel olarak Amerika'da, e, bir faiz indirimi ve, e, borsaları pozitif yansıması gibi durumlar biraz daha askıya alınmış gibi gözüküyor. Zaten şu anda S and P beş yüz bir direnç bölgesiyle karşı karşıya ve Nasdaq o direnç bölgesinin üzerinde seyrediyor. Birazdan zaten teknik detaylara ve bazı hisselere de beraber bakıyor olacağız. Sadece sizleri genel olarak önümüzdeki tehlikelerin neler olabileceği hakkında bilgilendirmek istedim. İsterseniz bir haftanın ekonomik takvimine bakalım neler.
Genel olarak ekonomik takvimi açtığımızda burada fark ettiğiniz üzere şöyle bizde on dokuz Mayıs tatil, evet, burada yirmi bir Mayıs'ta önemli bir veri var. P M I verisi var, e, ve bu P M I verisi aslında genel olarak ekonominin bir öncü göstergesi olarak, e, gösteriliyor. Eğer P M I verisiyle ilgili gelen veriler olumsuz bir şekilde yansırsa bu Amerikan borsalarında geri çekilmeye sebep olabilir ki, e, bahsettiğim gibi daha yeni açıklanmış olan, e, verilen kredi notunun düşürülmesi ayrıca bir sıkıntıydı. Onu da söylemiş olayım. Ayın yirmi ikisinde de, e, Nisan ayı koyu, konutla ilgili veriler gelecek. Onlar da aslında, e, bizim için önemli ve işsizlik haklarından yararlanma başvuruları, bu gibi veriler borsayı, e, hafta içerisinde etkileyebilecek, yukarı veya aşağı yönlü etkileyebilecek verilerden olabilir. Çünkü şu anda iki tarafta sınırda gibi gözüküyor. İsterseniz biraz da teknik analize devam edelim. Teknik analizde neler var karşımızda, onlardan bahsedelim. Mesela hemen S and P beş yüzün, e, grafiğini açtım sizler için günlük anlamda. S and P beş yüzde gördüğünüz gibi kar realizeleri teknik anlamda başlamış görünüyor. R S I'de aşırı alım bölgelerine doğru yaklaşmış durumda. Bakın daha önce bu bölgelere geldiğinde bir geri çekilmeye maruz kalmış. Bu hafta o yüzden açıklanacak veriler eğer geri çekilmesi yönünde gelecek olursa ilk geleceği seviyeler aslında beş bin sekiz yüz altmış dörtler seviyesi olacaktır. Zaten biz bu seviyenin, e, bu bölgelerinde seyretmesini olağan buluyorduk. Ve buralardan bir geri çekilme olursa da gördüğünüz gibi, e, ileride bir beş bin altı yüz doksan beşler seviyeleri de var. E, burada genellikle teknik analizde şu, e, kırmızı satış indikatörleri bazen deaktive olabiliyor, yani kaybolabiliyor. Ancak burada birkaç gündür kaybolmadı fark ettiyseniz ve daha önce satışlar geldikten sonra bir fırsatını bulduğunda ilk veri akışlarında veya olan negatif olaylarda geri çekilmeyi başarmış. Şimdi burada da, e, biraz daha belki yükseliş devam edebilir. Belki bir önceki seviyeleri olan, e, altı binleri tekrar, e, zorlayabilir ama o zaman da aşırı alıma geliyoruz. Yine bir satış baskısıyla karşılaşabilir diye tekrar sizleri uyarmak isterim S and P tarafına. Nasdaq tarafına geçecek olursak Nasdaq biraz daha, e, yukarıda seyrediyor. Bakın Nasdaq'ta da gördüğünüz gibi yirmi bir bin iki yüz on birler seviyelerini takip ediyordum ben ve bu seviyelerin yine üzerine atan ve satışla karşılaşan bir Nasdaq var. Şimdi daha önceki, e, verilere bakacak olursak yine satış indikatörü aktif olduktan sonra bir geri çekilmeye başlamış. Burada da R S I'de aşırı alım bölgelerine yaklaşmışız göz-, gözüküyor. Momentumlar çok, e, iyi gözüküyor ve geri çekilme ihtimali yine burada kapıda olabilir. Dikkatli olmakta fayda var diye tekrar bir uyarmış olayım.
Belki pazartesi günü gap'li bir açılış bile yapabilir bu kredi notuyla ilgili olan durum yüzünden. Tabii ki bunun hafta sonu etkilerini beraber inceliyor olacağız. Ben de sosyal medyaya bakıyor ve sizlere haber veriyor olacağım. Ee, Nasdaq tarafındaki durum da böyleydi. Peki birkaç tane önemli hissede, e, durumlar nedir diye bakacak olursak. Tesla'ya baktığımızda Tesla'da, e, gördüğünüz gibi yine satış bölgesine geldiğimizde burada satışların aktif olduğunu ve buralardan geri çekilmek, e, istediğini görüyoruz şirketin. Bakın daha önceki satış indikatörlerim aktif olduğunda da benzer geri çekilmeler yaşanmış. Ancak burada gelebileceği seviyeler, e, daha önce bahsettiğim gibi şöyle göstereyim, üç yüz altmış birler, üç yüz yetmiş dokuzlar seviyelerine dikkat etmek gerekiyor. En azından benim oluşturduğum verilerde. E, geri çekilmelerin, e, olduğu takdirde nereye kadar, e, süreceğini beraberce gör-, göreceğiz. Orada net bir rakam veremiyorum. Biliyorsunuz bu hisseler çok, e, volatil giden hisseler ve biraz da insanları terste bırakabiliyorlar. Ama bakın satışların geldiği bölgelerde, e, hacimler de çok yüksek. Yani buralarda kar realizeleri başlamış. Aman dikkat derim. Biz şu bölgelerde almıştık katı tarafı olarak ve çok güzel de bir getiri de sağladık. Hem de dolar bazında. Umuyorum yine böyle fırsatları gördükçe sizlerle paylaşıyor olurum. Çünkü buralarda insanlar korkuyla herhangi bir alım yapmak istemiyordu. Amerikan borsası resesyona girebilir, buralardan daha da geri çekilebilir diye. Ancak ben teknik ve veri akışlarına baktığımda, e, burada şu an size gösterdiğim, e, indikatörlerin dışında başka indikatörlere de bakıyorum. Bunları genel videoda, e, sizlerle birlikte inceliyor oluyoruz. Birçok indikatörü beraber baktığımda bir potansiyel olabileceğini düşünüp bir alıma geçmiştim. Şükürler olsun, e, oradan güzel bir kazanç elde ettik. İsterseniz Nvidia hissesiyle devam edelim. Nvidia hissesine de yine satış indikatörleri aktif olmuş. R S I aşırı alımdayız. Momentumlar çok yükselmiş. E, ve yine benim oluşturmuş olduğum rakamlarda bakın yüz otuz üç bölgelerinde, yüz otuz üç dolar bölgelerinde bir direnç bölgesi var. Zaten burada da direnç olarak gözüküyor. Buradan bir red yiyip geri çekilmesi söz konusu olabilir. Yine dikkatli olmakta fayda var. Bir de Apple'a bakalım. Apple'da yine, e, öncü hisselerden biri endekslere, e, karşı. Şimdi burada baktığımızda, e, Apple'da henüz bir satış gelmemiş. Ancak bakın burada iki yüz on üç dolar bölgesinde kendinden oluşmuş bir direnç bölgesi var ve, e, burayı üçüncü kere ziyaret ediyor şu an. İsterseniz şöyle bir de, e, görüntüsünü de koyalım. Üçüncü kere ziyaret ediyor ve sonrasında belki üçüncü kere de bu bölgeyi geçip burada diğer bir satışın geldi. iki yüz yirmi dörtler bölgesine doğru ufak bir hareket yapıp oradan geri çekilebilir. Çünkü R S I aşırı alım tarafına henüz geçmiş gibi gözükmüyor.
Dediğim gibi buralarda geri çekilmelere dikkat etmeniz gerektiğini tekrar söylüyorum. E, belli yükselmeler sonucunda kar realizeleri kaçınılmazdır. Sadece kar realizelerinin nereye kadar devam edeceği önemlidir. Bu seviyelerde eğer tersine bir işlem yapmak istiyorsanız benim çok kullandığım, bakın tekrar söylüyorum, S P X U yani satış yönlü endeksle ilgili üç kaldıraçlı, e, bir E T F yani fon var. Ben, e, onu tercih ediyorum. Burada gördüğünüz gibi geç, gap'li bir açılışla negatif açıldı ve burada bir, e, trendi takip ediyor. O trendin dibine geldiğinde bir, e, dönüş verebilir. Buralarda, e, şöyle düşünebilirsiniz. Sadece alım yönlü, yukarı yönlü değil, satış yönlü de işlem yapabilirsiniz. Buna dikkat etmenizi rica ediyorum. Bir de çok sorulmuştu. Altın analizine bakalım. Öyle kapatayım isterseniz. Şimdi altın analizine baktığımızda altında yine büyük bir geri çekilme oldu biliyorsunuz. Ee, daha önceki geri çekilmeler sonrası bakın, e, üç binlerden gelen alımlar sayesinde tekrar bir yükseliş oldu ve üç bin dört yüzler seviyesine geldi. üç bin dört yüzlerde bir geri çekilme yaşadık. Ee, yine üç bin dört yüzlere gelip tekrar bir geri çekilme yaşadık ve tekrar bir alım geldi. Şimdi bu alım sonrasında tekrar bir yükseliş yapabilir. Tekrar yükseliş yaptığında üç bin dört yüzlerin üzerine de çıkabilir. Ama üç bin dört yüzlerin üzerine çıkabilmesi için, e, burada gerçekten büyük bir güç toplaması gerekiyor. Bunu lütfen, e, unutmayın. Şöyle bir yükseliş trendi oluşturursak eğer, buralara diplersek, e, şöyle biraz daha bütün, e, bütün verileri almaya çalışarak koyayım ben bunu. Şöyle. Evet. Böyle bir, e, trend bölgesi oluşturacak olursak gördüğünüz gibi, e, sonraki hedeflerine ulaşmak için bu veriler bizim için önemli olabilir. Şimdi eğer üç bin yüz ellilerden tepkimizi verdik ve oranın daha altına inmiyorsak, çünkü bakın alım gelmiş, alımların, e, sıklaşması bizim için önemli. İsterseniz bir de Fibonacci seviyeleriyle, e, bu seviyelerdeki alımlar bizi nerelere götürebilir ona bir bakalım. Bunlar tabii ki orta vade hedefler. Çünkü üç bin dört yüzler seviyelerin üzerine çıkabilmesi için biraz güç toplaması gerekiyor. Ne kadar satışlar azalmış, R S I orta banda çekilmiş olsa dahi bir anda belki bu olmayabilir. Bakın böyle bütün haftayı kanalın dibine doğru giderek harcayabilir. Pardon. Ee, burada da ilk geleceği seviyeler yine üç bin iki yüz altmış sekizler sonrasında üç bin üç yüz kırk sekizler.
sıfır beş bölgesi üç bin dört yüzlerden geçiyor ve sonrasında üç bin dört yüz yetmiş altıları görmesi söz konusu olabilir. Eğer, e, burada siyasi belirsizlikler, e, biraz daha tekrar ortaya çıkmaya başlarsa üç bin dört yüz yetmiş altılardan, e, üç bin beş yüz altmış sekizlere doğru bir bölgeye doğru da geçip bir önceki zirvesi olan üç bin beş yüzlerin üzerine atıp oradan geri çekilebilir. Yine takip ediyor olacağız ama dediğim gibi altında, e, veriler ve, e, küresel belirsizliklere göre altının güç toplaması ve tekrar alımların başlaması önemli. Peki buraların altına inmez mi? Şimdi bu da bir soru. Benim zaten hafta içinde takip ettiğim seviyelerden biri üç bin yüz otuz sekizlerde. Onun üzerinde kalmayı başardı ama negatif kapandı fark ettiyseniz. Ama üzerinde kalmak için çabalıyor. Tabii eğer buraların altına inecek olursa burada üç bin yüz otuz sekizler var yine ilk, e, direnç destek bölgesi olan benim de oluşturduğum. Sonrasında yine üç bin seviyeleri var. E, buraların altına çok çekileceği çok düşünülmüyor. Çünkü pozisyonlanmaların birçoğu da bu bölgelerde yapılmış. İsterseniz biraz da şuradaki pozisyonlanmaların, e, ne, e, türde olduğuna bakalım istiyorum. Verilerimi bulabilirsem. Yok, tarih aralığı değil. Evet, buldum. Şimdi isterseniz üç binlere çıktıktan sonra buralardaki pozisyonlanmalar, yani alımların genellikle hangi fiyatlarda olduğuna bakın. Görüyorsunuz üç bin otuz seviyelerinde, yani buralarda bütün işlemleri yapan insanların aldıkları pozisyonlar aslında üç bin otuz dolar seviyelerinde ve buraların altına çok düşüreceklerini düşünmüyoruz. Ee, anlayacağınız o ki bu seviyelerde ciddi alımlar gelmiş, buralara yükselmiş, şu an kar realizeleri yapıp yollarına devam etmek istiyor gibiler. Benim bugünlük videom bu kadardı. Umarım sizler için faydalı olmuştur. Haftaya yine tüm verilerle, yeni konularla, e, Amerikan borsasındaki hisseleri inceleyerek de çalışmalarımıza devam edeceğiz. Lütfen söylediğim noktalara dikkat edin. E, veri akışları çok önemli olacak. Ben de yine Twitter adresimden sizlerle bütün verileri paylaşıyor olacağım. Twitter'da da beni takip etmeyi unutmayın. İsmim Solmaz Bölükbaşı. Orada da aynı şekilde bulabilirsiniz. Ayrıca Instagram'da da Solmaz Bölükbaşı olarak bulabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Elinizde hangi hisseler var Amerikan borsasına ait ya da hangi E T F'ler, fonlar var ve beklentileriniz nedir? Merak ediyorum sizlerin düşüncelerini ve beklentilerini piyasalara dair. Yorumlarda buluşalım. Görüşmek üzere.